Değerli futbolcular, Futbol Plus
Değerli futbolcular, ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Sercan Kenanoğlu ile birlikteyiz. Sercan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Eyüp. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sercan, vakit kaybetmeden ilk konumuza başlamak istiyorum. Trendyol Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında Fenerbahçe kritik maçta Samsunspor'u konuk edecek. Maç hakkında görüşlerini ilk önce başlayalım, sonra sohbetimize devam edelim.
E, tabii ki de çok kritik bir maç. Fenerbahçe'nin aslında her maçı kritik. Rakibi de çok zor. E, Samsunspor şu an ligde üçüncü sırada. Ligin kalburüstü takımlarından biri. Mutlaka çok önemli bir e, maç iki takım içinde. Samsunspor'da Avrupa hedefi var. E, bunu garantilemek istiyor. Bunun için bu maça çıkacak. Fenerbahçe'de bildiğin gibi Rangers sonrası e, bu maçı kazanarak en azından ligde şampiyonluk yolunda devam etmek istiyor. E, tabii ki de ilk on birler var. Sen istersen ilk on birleri e, bize aktar. Ondan sonra e, daha detaylı konuşabiliriz. E, Jose Mourinho'nun e, yorulan takımını e, bu maçta birazcık pansumanla tedavi etmeye çalışacağını düşünüyorum. Çünkü e, bildiğin gibi Rangers karşılaşması çok yorucu geçti Fenerbahçe için ve üç gün sonra da Samsunspor'la karşılaşacak. E, büyük takım da olsalar e, bu tür müsabakalar yorucudur ki o yorulmanın ardından istenilen gelmeyince e, yerine mutluluk yerine hüzün bulunca daha da yorucu oluyor.
Hemen dilersen Samsunspor muhtemel ilk on birini sayalım Fenerbahçe'nin. Samsunspor, Samsunspor karşısındaki muhtemel on birini sayalım. Kalede İrfan Can Eğribayat'ın oynamasını bekliyoruz. Defans üçlüsünde ise Yusuf, Skriniar ve Djiku'nun oynamasını bekliyorum. Solda Kostic, orta ikilide Fred ve Amrabat'ın oynamasını beklerken sağda Oğuz Aydın'ın tekrar formayı almasını bekliyorum. Hücum hattında ise Szymanski, En-Nesyri ve Dzeko'nun oynamasını beklerken Tadic'in bu maçta yedek oturacağını ben düşünüyorum ve gelen bilgilere göre de Tadic'in bu maçta yedek başlaması yüksek bir ihtimal gözüküyor. Çünkü oyuncu e, Rangers ma- maçında çok fazla pozisyon kaçırmıştı işin açıkçası. Ama ben şu konuda e, birazcık ayrı düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Tadic'ten mutlaka sezon sonuna kadar e, taraftarların da özellikle Tadic'in arkasında durması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oyuncunun yanlış hatırlamıyorsam on bir gol on beş asistlik bir performansı var. Bu minvalde bir asist performansı var, gol performansı var ve sezon sonuna kadar oyuncunun Fenerbahçe'de mukavelesi devam ediyor ve oyuncu hala şu an Fenerbahçe'den gelecek sözleşme teklifini bekliyor. Oyuncu çünkü Ajax'tan çok yoğun bir teklif var oyuncuya dair, Tadic'e dair ama oyuncu hala Fenerbahçe'de kalmak istiyor ve Fenerbahçe'nin teklifini bekliyor. Ben bu konuda taraftarlardan bugün özelinde Tadic'e ıslıklamasından ziyade Tadic'in arkasında duracağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi Tadic özelinde konuşmak gerekirse evet çok önemli bir oyuncu ama geldiğimiz zaman, geldiğimiz bu noktada büyük maçlarda yok olan bir Tadic var. Aslında Fenerbahçe taraftarının en büyük eleştirisi de bu yönde. E, Tadic bugüne kadar evet on beş asist yapmış olabilir, on gol atmış olabilir. Geçtiğimiz sezonki verileri de gayet iyiydi ama e, Dušan Tadic maalesef hiçbir büyük maçı çözemedi. <laughs> Bu da Eyüp'le aramızda aslında bir e, nasıl söyleyeyim, tatlı bir atışma var. O daha çok Tadic tarafında, bense Tadic'in Fenerbahçe'ye yaramadığı yönünde e, düşüncem var. Yani Dzeko ve Tadic yüzde doksan dokuz ihtimalle sezon sonu Fenerbahçe'den ayrılacaklar. E, Fenerbahçe'ye çok önemli katkılar sağladılar. Özellikle Edin Dzeko'nun ben sahaya çok büyük bir karakter koyduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de en azından şampiyonluk yaşayarak Fenerbahçe'ye veda etmesi taraftarındayım. Ee, dediğim gibi iki oyuncuyla da yollar ayrılacak. Ee, bu iki oyuncu Fenerbahçe'de önemli işler başardı. Yani gidişleri evet Tadic'e eleştiriler var. Ee, bugün protesto olabilir veya taraftar destek de olabilir ama bu iki yılda gerçekten önemli işler başardılar.
Ya ben Fenerbahçe'de bu hep kırılma dönemlerinde geçtiğimiz sezonlara kıyasla sürekli oyuncuların ıslıklanması. Mesela hatırlarsan Fenerbahçe'nin e, Alex bile ıslıklanmıştı. Bu ıslıklanmada sorun yok ama yani şu an şampiyonluk yarışı var ve iyi de performans gösteren bir oyuncu. Yani gerçekten bu oyunculara baktığında mücadele etmiyor diyemeyiz. Gerçi şimdi son maçta Fred penaltı kaçırdı. Mert Hakan penaltı kaçırdı. Tadic penaltı kaçırdı ama bu oyuncular mesela Tadic'in kötü bir günündeydi. Evet, onu kabul ediyorum. Ancak sezonun geri kalanı elendi. Yani elendi bitti artık Fenerbahçe. Ve sezonun geri kalan, kalanında Tadic'e çok fazla iş düşecek bence. Çünkü oyuncu ne sakatlık geçmişi var işin açıkçası ne de performans düşüklüğünden kasıt mesela hala o kilit pası atabiliyor. Tamam, evet, skor belki de çok istediği kadar olmasa da bence Tadic'in sezon sonuna kadar takımda gerçekten iyi bir performans gösterelim, gösterebilmesi için e, taraftarın arkasında durması ve sadece Tadic özelinde değil, bütün oyuncunun arkasında durması gerektiğini düşünüyorum. Ve sezon sonunda da senin düşüncene de çok katılıyorum bu arada. Edin Dzeko ve e, Tadic özelinde Fenerbahçe'nin artık teşekkür edip güzel bir şekilde yolların ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu oyuncular gerçekten Balkan coğrafyasında çok önemli bir yere sahipler. Bundan sonraki transferler, olası transferlerde özellikle Edin Dzeko ve Dušan Tadic'in Fenerbahçe'ye olumlu referans vermesi bu e, gelecek transferler ve gelecek yetenekler açısından çok önemli olacağını düşünüyorum ben.
Şimdi e, biraz da başlığımızdaki yazıya geçelim bence Eyüp. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan Joao Felix düellosu.
Burada öncelikle Galatasaray kanadına bakarsak Osimhen'in gitme ihtimalinin çok yüksek olmasından dolayı Fener, Galatasaray orada Osimhen seviyesinde bir yıldız transfer etmek istiyor. Burada da Joao Felix e, listede olan isimlerden biri, Galatasaray'ın radarında. Fenerbahçe cephesine geldiğimiz zaman Jose Mourinho'nun tanıdığı bir oyuncu ve e, yaz transfer döneminde de e, devre arasında da aslında Fenerbahçe'nin yokladığı, e, radarında olan bir oyuncuydu Joao Felix. E, sezon sonu içinde Chelsea'ye dönecek oyuncu Milan bonservisini almayı düşünmüyor. Chelsea'de aslında oyuncuyu ana kadroda düşünmüyor. Bu yüzden dolayı tekrardan bir kiralama formülü masada. E, hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın iştahını kabartıyor bu işi. Bunu söyleyebilirim. Evet, e, henüz genç bir yaşta ve Avrupa seviyesinden e, Türkiye'ye gelmeyi düşünmeyebilir ama Osimhen seviyesinde bir futbolcu bir şekilde Türkiye'ye geldiyse Joao Felix de gelebilir. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray bu transferi kovalayacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Yani Joao Felix için Milan'da oyuncu gerçekten hiç tutmadı. Bu sezon sadece on maçta forma şansı bulabildi ve yanlış hatırlamıyorsam sadece altısı ilk on bir ve sadece de bir gollük bir performansı var oyuncunun. Oyuncu Milan'da istediği süreyi ve istediği oyun tarzını bir türlü yakalayamadı. Yani Joao Felix'in zaten yeteneğini tartışacak değiliz burada. Bence Joao Felix için sezon sonu Fenerbahçe'nin daha iyi bir girişimi, daha atak bir girişimi olabilir. Çünkü oyuncu aynı zamanda Portekiz vatandaşı olduğu için Mourinho ile çok iyi bir ikili olabilirler, ikili bir anlaşma sağlayabilirler tarzında düşünüyorum. Ve Fenerbahçe için oyuncu e, bir nasıl desem sana bir kariyer basamağı tekrar Avrupa pazarı için kariyer basamağı olabilir diye düşünüyorum. Milan e, seviyesi Joao Felix için birazcık fazla geldi gibi geliyor bana. E, düşüncem bu tarzda oyuncunun performansı da zaten bu sezon çok iyi değildi.
E, futbol sever selamlar Sercan Bey demiş. Aleyküm selam. E, Fenerbahçe'de transfer dönemi bu yaz transfer sezonunda gerçekten çok sıcak geçecek Eyüp. E, Fenerbahçe'de yine bir kaleci gündemi var sezon sonu için. Livakovic'in e, böyle sürekli değişen performansı ve işte sakatlık problemlerinden dolayı Fenerbahçe bir kaleci arayışında, bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Herkesin malumu Alisson Becker ismi Fenerbahçe ile anılıyor. E, Fenerbahçe bu oyuncuyu izliyor. Yani izliyor derken durumunu izliyor. Liverpool'la arasındaki sözleşme detayları, durumları nasıl olacak? Bunu izliyor. Buna göre bir hamle yapabilir Fenerbahçe. Yine birçok isim var. Ama şunu net bir şekilde söyleyelim. Fenerbahçe'de birinci kaleci sezon sonunda değişecek. E, Jose Mourinho da bunu onayladı. E, onun dışında Yine forvet Dzeko gidiyor dedik. Ee, burada da e, Vlahovic ismi Fenerbahçe'nin gündeminde. Senin de çok sevdiğin isimlerden biri. E, Sırp bir yıldız. Fenerbahçe ile e, kaynaşabilecek, Fenerbahçe'ye çabuk, kolay uyum sağlayabilecek bir oyuncu. Evet, zor bir transfer ama e, Dušan Tadić gibi, Edin Dzeko gibi, Kostic gibi isimlerin araya girmesiyle oyuncu ikna edilebilir. Juventus'ta tamamen bağları kopmuş bir oyuncu. Bu yüzden Fenerbahçe bunu da fırsat transferi olarak görüyor. E, bu fırsat transferi kelimesini çok kullanıyoruz. E, daha da kullanmaya devam edeceğiz. Türk takımları fırsat transferlerini kovalayacak.
Ya Sercan, yayınımızın da yavaş yavaş sonuna gelirsen senin dediklerine gerçekten katılıyorum. E, ve biraz önce dediğim işin açıkçası aslında tam da buraya, bu noktaya çıkıyor. Vlahovic için mutlaka birisinin Fenerbahçe'yi anlatması lazım. Yani bu oyuncunun buraya gelebilmesi için. Çünkü Avrupa, Avrupa pazarında çok fazla bu oyuncunun talibi var. Yani Fenerbahçe'ye gelebilmesi için ve Fenerbahçe'de bu oyuncuyu izleyebilmemiz için mutlaka iyi bir referans olması lazım arada. Ve ben de aslında biraz önce bundan bahsetmiştim. Yani Dušan Tadić olsun, Edin Dzeko olsun, diğer mesela En-Nesyri de dahil buna. Mesela En-Nesyri şu an Arap coğrafyasında gerçekten gözde bir oyuncu. Ve bu oyuncuları ıslıklamaktan ziyade, çünkü ilk başta geldiğinde En-Nesyri'yi hatırlıyorsun. En-Nesyri'de de birazcık homurdanmalar falan vardı. Ama dediğim gibi bu oyuncuları ıslıklamaktan ziyade arkalarına durulması gerektiğini düşünüyorum. Vlahovic'e gelmek gerekirse bence Fenerbahçe için e, bulunmaz bir nimet olur oyuncu. Ben e, o, o bölgenin oyuncularını gerçekten çok seviyorum ve gerçekten yakından takip ediyorum. Çünkü oyuncuların ben e, şunu hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize. Ne kadar yaşlı dahi olsalar ve ben bu oyuncuların sakatlık geçmişini neredeyse hiç. Yani bu oyuncular sakatlanmıyor bir kere ve kendilerine özel hayatlarına çok iyi bakıyorlar. E, ve ben e, hatırlarsın bir ismi daha çok istemiştim Fenerbahçe'ye. Aleksandar Mitrovic. Yani Mitrovic de gerçekten e, hem Fenerbahçe kültürüyle ve hem de oynadığı oyunla Fenerbahçe çok uyum sağlayacağını düşünüyorum. Ama Dušan Vlahovic için bir fırsat transferi senin de dediğin gibi. E, Juventus'ta oyuncunun e, bazı özel hayatıyla ilgili sorunları çıkmıştı. Ve şu anda bir Juventus'un sezon sonu yollara ayrılacağı konuşuluyor Vlahovic'le. Ve bence Fenerbahçe için gayet iyi bir transfer olur gibi geliyor bana Sercan.
Eyüp, e, son cümlelerimizi kuralım yavaştan. Benim de son birkaç e, eklemek istediğim şeyler var. Yunus Akgün meselesine gelelim. Fenerbahçe bu oyuncunun durumunu izliyordu. E, Galatasaray'la sözleşme e, yenileme, uzatma görüşmeleri vardı ve Fenerbahçe yönetimi bu oyuncunun durumunu yakından izledi. Ancak gelinen bu noktada oyuncu ve Galatasaray anlaşma noktasında.
E, Yunus Akgün'le Galatasaray yeni bir sözleşme imzalayacak. Bunu söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin radarında olan bir oyuncuydu ama bu transfer olmadı. Yine orta sahada Fenerbahçe yaz transfer dönemi için orta saha transferi kesinlikle yapacak. Özellikle Fred'in önüne bir isim Fenerbahçe arıyor. Burada da Tottenham forması giyen Bissouma ve Napoli forması giyen Anguissa isimleri Fenerbahçe'de ilk iki sırada. Özellikle Anguissa'nın sözleşmesinin bitmesinden dolayı Fenerbahçe bu transfere daha sıcak bakıyor. Bu iki isim Fenerbahçe'nin kesinlikle radarında, bunu söyleyebilirim orta saha transferi için.
Sercan, değerli yorumlar için çok teşekkür ederim. Fenerbahçe'nin bugün Sercan Kenanoğlu'yla birlikte gündemini değerlendirmeye çalıştık. Son olarak eklemediğim bir şey var, eklemek istediğim bir şey varsa lütfen alayım. Onun ardından yayını kapatayım ben.
Umarım akşamki maç güzel bir maç olur. Seyir zevki olan bir maç olur. Fair play ruhuyla geçer diyorum. Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sercan. Bugün sevgili Sercan Kenanoğlu'yla birlikte Fenerbahçe'nin gündemini konuşmaya çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.